Evet, burası gerçekten çok uygun bir yer.
Ha?
Ama burada su yok.
Nasıl olur? Daha sabah vardı.
Hmm.
Napim.
Ha? Bu koca çınar bizi çağırıyor.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk koca.
Çocuk Gürgen bu kez yerini ele geçirmeye çalışıyor.
Talya duacı.
Su kesintisinden Gürgen'in sorumlu olduğunu tahmin etmeliydik.
Korkarım.
Hadi arkadaşlar, hemen gidelim.
Su kemerleri şehir dışında toplanan suyu şehre ulaştırmak için yapılırmış.
Talya duacı.
Mimar Sinan tarafından bin beş yüz elli dört ile bin beş yüz altmış iki yılları arasında yapılmış.
Kaç yıl geçmiş ama çok sağlam görünüyor.
Napim.
Atalarımız bizlere ne güzel eserler bırakmışlar.
Napim.
Suyu duvar örerek kapatmış.
Napim.